Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nde altı Şubat'taki depremlerin ardından yürütülen çalışmalar değerlendirilmek üzere istişare ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, bu zor günümüzde yanımızda olan tüm belediyelerimize canı yürekten teşekkür ediyorum dedi.
Tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli çalışanları, yöneticileri ve belediyelerimiz, onların değerli çalışanları gecesini gündüzü demeden burada çok büyük bir özveriyle bu acımızı paylaştılar ve acımızı da hafifletmeye hafiflettiler. Ben yürekten hepsine bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada özellikle şuradaki belki belediyelerimizin tamamının kapasite olarak beş kat, on kat, yirmi kat üstünde olan belediyeler değil, burada mütevazi imkanlarla çok büyük iş yapan belediyelerimiz var. Sessiz sedasız, reklam yapmaksızın gecesini gündüzüne kattılar, bizimle beraber oldular. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum ama gerçekten bu sürede sizlerin buraya gelmeniz, her anımızda beraber olmanız, bize destek olmanız, bizim halimizi hatırımızı sormanızın çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Bu her zaman da bu şekilde anılacak ve bu günler çok farklı yad edilecek diyorum. Ama birileri buraya gelip herhangi bir şekilde geçmiş olsun bile diyemeyenlere de buradan mesaj vermek istiyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Allah bir daha böyle afet göstermesin diyorum. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.